Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 100'den 1'e kadar olan sayıları ekrana yazdıran kodları yapacağız. Ama şartımız sayılar arasında 4 basamak gelecek şekilde boşluk koymak. Onu da şöyle yapıyoruz. İlk olarak değişkenimizi tanımlıyoruz. For döngümüzü kuruyoruz. İ eşittir 100. İ büyük eşittir 1. İ'yi birer birer azaltıyoruz. Sayımızı yazalım, yazdıralım. Yüzde d virgül i. Normalde bu şekilde yaptırdığımızda bitişik bitişik yazacak ama bizden 4 basamak, yani 4 karakter girmesini, yani ara olmasını istiyor. O yüzden buraya 4 yazıyoruz. Çalıştıralım. Görüldüğü üzere aralarda 4 karakter girebilecek boşluklar var. Kodumuz çalışıyor. Bir dahaki örnekte görüşmek üzere.